İnsan ama kim? İnsan topraktan yaratıldı ama yıldızlara göz dikti. Hiçliğin içinden geldi ve sonsuzluğu arıyor. Gözle görülemeyecek kadar küçük bir hücreden doğdu. Ama kainatı sorguluyor. Kendisi bir damla kan ama düşüncesi galaksilere sığmıyor. Bu ne sırdır? Bir kalbin var, içinde sevgi var ama sonsuzluğu ister. Bir aklın var ama bir cevabı yetmez, bin hakikat ister. Sana ekmek versek, su versek yine de doymuyorsun. Çünkü ruhun aç. Çünkü sen bu dünyaya ait değilsin. Sen ebediyetin çocuğusun. Bedenin çürüyecek ama içindeki o "ben kimim" sorusu asla ölmez. Sen bu dünyanın yolcusu değilsin. Sen bu dünyanın sahibi değilsin. Sen bu dünyanın misafirisin. Ve Risale-i Nur der ki, insan şu kainat ağacının en kıymetdar meyvesidir. Ama o meyve de çürüyebilir. Ya ebedi cennetlik bir mücevher, ya sonsuz azaba giden bir kıvılcım. Düşün, bu kalp niçin atıyor? Bu gözler neden ağlıyor? Bu ruh neden huzur arıyor? Çünkü sen ebedi bir yolcusun. Bu dünya senin için değil. Sen bu dünyaya sığmıyorsun. Ve şimdi soru geliyor. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ؟ Öyleyse nereye gidiyorsunuz? Bu bir video değil artık. Bu bir uyanış çağrısı.